Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Halkbank hissesinin enflasyona karşı kazandırıp kazandırmadığını inceleyeceğiz. beş yıllık grafiğimizi açtık. yirmi iki Aralık iki bin yirmi üç tarihinde on iki T L yirmi kuruşmuş. Enflasyon hesaplama aracımızı açtık. on iki T L yirmi kuruş Aralık iki bin yirmi üçten Aralık iki bin yirmi dörde hesaplama yapalım. Hesapla dedik. Aralık iki bin yirmi üçte on iki T L yirmi kuruş olan hissenin bizi enflasyondan koruyabilmesi için on yedi T L altmış bir kuruş olması lazım. Yani bu hisse yirmi iki Aralık iki bin yirmi üç tarihinde alan bir kişiyi enflasyona karşı koruyamamış. Yani başa baş diyebiliriz ama teknik olarak enflasyonun altında kalmış. Çok az bir miktar altında kalmış gözüküyor. Hem de tam o tarihlerde dip bir fiyattaymış. Bir de iki bin yirmi iki Aralık'tan bakalım. iki bin yirmi iki Aralık'ta da tam bir tepedeymiş. yirmi üç Aralık iki bin yirmi ikiden bakalım. on üç T L doksan beş kuruşmuş. Yeniden hesapla dedik. on üç T L doksan beş miydi? Evet, on üç T L doksan beş kuruş. iki bin yirmi ikiden hesapla dedik. iki bin yirmi ikinin Aralık ayında on üç T L doksan beş kuruş olan hissenin bize enflasyondan koruyabilmesi için otuz üç T L on dokuz kuruş olması gerekiyor. Hissenin fiyatına bakıyoruz. Yalı yalıya para alım gücünü kaybetmiş gözüküyor. Bu dipten alan bir kişi şu an yalı yalıya neredeyse kaybetti alım gücünü. Şu dipten alan kişi de çok ucu ucuna kurtarmıyor bile, yine enflasyon karşısında elindeki para eridi. Yani aldığınız yer ve sattığınız yer çok önemlidir. Böyle diplerden alsanız bile enflasyon karşısında zarar edebilirsiniz. Hele böyle bir zirveden aldıysanız yirmi üç Aralık iki bin yirmi iki gibi çok büyük enflasyon karşısında alım gücünüzü kaybedebilirsiniz. Bu ve benzeri videolar için kanalıma abone olabilirsiniz. İncelememi istediğiniz video varsa yorumlara yazın, inceleyelim. Teşekkürler.